Peki o zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı neden tanımalıyız? Konumuza geçebiliriz. Şimdi biliyorsunuz ki Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımak insanın keyfine kalmış bir durum değil kardeşler. Yani sevsem de olur, sevmesem de olur diyebileceğiniz bir durum değil. Bir kere bunu bilmemiz lazım. İkincisi, bu Allah'ın kullarına bir emridir. Yani o şerefli Nebi'yi tanımak, onun şeriatını yaşamak, usve-i hasene olan peygamberimizi kendimize yaşam rehberi edinmek Allah'ın bize bir emridir. Bunu bilmemiz lazım. Onsuz bir din eksiktir. Onsuz ibadetler merduttur diyeceğiz. Ne demek? Şu demek. Yani sen o olmadan şeriatı yaşayamazsın. Sen o olmadan ibadet edemezsin. Bunu bilmemiz lazım. Peki o zaman maalesef meseleler karışınca insanlar Peygamber aleyhissalatü vesselam tasvirlerini değiştiriyorlar sürekli. Bugün farklı farklı fırkalar var ki her biri bir Peygamber aleyhissalatü vesselam tasviri yapıyor. Biri diyor ki Muhammed aleyhissalatü vesselam şöyledir. Biri diyor ki böyledir. Peki doğrusu nedir? Onu açıklayalım. Mesela birinci bir fırka vardır ki bunlar diyorlar ki bizim Nebimiz Muhammed aleyhissalatü vesselam, onlar da Nebi diyorlar, peygamber diyorlar ama onu ilahlaştırıyorlar. Yani ibadetin bir kısmının da ona yapılabileceğini iddia ediyorlar. İşte bunlar gereği gibi peygamberi tanıyamamıştır. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselama iftira atmıştır. Ve onu yüce Allah'ın konumuna getirmiştir. Oysa abduhu ve rasuluhu kaidesini bozmuştur. Biz ne diyoruz? Hayır diyoruz. Aleyhissalatu vesselam bir insandır. Ve siz onu Allah'ın konumuna getiremezsiniz. Siz ona ibadet edemezsiniz diyeceğiz. Nitekim Peygamber aleyhissalatü vesselam içeri girdiğinde insanların aşırı bir şekilde saygı gösterdiğini görünce böyle yapmayın dedi. Hristiyanların İsa aleyhisselamı ilahlaştırdıkları gibi beni ilahlaştırmayın dedi. Oysa bu fırka ne yaptı kardeşler? Bu fırka gitti Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şefaat istedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şifa istedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan Öldükten sonra, vefat ettikten sonra onun taşını, toprağını farklı farklı şekillerde ibadet etti. Maalesef böyle insanlar da oldu diyebiliriz. Bu birinci fırka ve bu fırkanın içinde farklı farklı gruplar vardır. İkinci bir fırka var ki bunlar da bunun tam zıttı. Nitekim bir ifrat çıkınca mutlaka bir tefrit çıkıyor. Bunlar da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kadrini düşürüyorlar. Ve kadrini düşürdükleri gibi gereği gibi itaat etmiyorlar. Ve ona karşı geliyorlar. Onların zihninde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haşa bir postacı, Kur'an'ı getirdi. Şeriat adına konuşamaz, ibadetler adına konuşamaz, hiçbir konu adına konuşamaz. Onların kafalarındaki, zihinlerindeki peygamber bu. Bunlar da Aleyhisselatü Vesselam hakkında onun kadrini düşürmüşlerdir. Allah Azze ve Celle'nin övdüğü kadar övmemişlerdir. Allah Azze ve Celle'nin kendisine verdiği konumun altına düşürmüşlerdir. Maalesef herkesin şeriat hakkında konuşma hakkı var demişler ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşma hakkı yok demişlerdir. Bunlar da kendi aralarında fırka fırka. Bunların da gulat olanları vardır, olmayanları vardır. Bunların her birini tek tek açıklamaya gücüm yetmez. Ama şuradaki ince ayrıntıyı bilmenizi isterim. Biri uçta, biri başka bir uçta. Oysa biz ne diyoruz kardeşler? Biz diyoruz ki ehli sünnet vel cemaat vasattır. Orta hallidir. Bu iki sapık fırkanın arasındadır. Yani ne Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı ilahlık konumuna getirir, ne de onun kadrini kıymetini düşürür. Aleyhissalatu vesselam'ın kadrini kıymetini düşürmez, bilakis ona vasat bir gerek Kur'an'dan, gerek sünnetten, gerek de selefin anlayışıyla aleyhissalatu vesselama gerektiği şekilde davranır, kabul eder, onun sevdiklerini sever, ona itaat etmek konusunda mücadele eder, onun bıraktığı şeriata sarılır, sünnete sarılır, bu şekilde hareket eder. Çünkü ehli sünnet vel cemaat, ehli hadis böyle yapardı. Ne ifrat ne tefrit. Orta halli bir gruptan bahsediyoruz. Biz iman ediyoruz ki, inanıyoruz ve ümit ediyoruz ki biz üçüncü fırkadanız. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadrini düşürenlerdeniz ne de onu ilahlaştıranlardanız. Bu hatırlatmayı yapmam lazım ki bundan sonra anlatacağım meseleler size acayip gelebilir.
Diyebilirsiniz ki ya bu kadar mı? Ya bu hoca galiba bu peygamberi çok övüyor diyebilirsiniz. Oysa dediğim gibi onun ismi övülmüş. Yani onu övmek aşırılık değildir. Sadece Kur'an'ın, sünnetin, selefin anlayışıyla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanırsanız hiçbir problem yoktur. Tanımalıyız. Neden tanımalıyız diye bir soru gelebilir yine. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam kardeşler masumdur. Ne demek? Masumdur. Yani onun peşinden gitmek garantidir. Bize emrettiği şeyde yanılma payı yoktur. %100 doğru olanın adresidir. Hakeza Yüce Allah'ın ona emrettiği bir şeyde nasıl yanılma payı olsun ki? Onun için o masumdur, günahsızdır. Allah'tan aldığı emirleri olduğu gibi ümmetine emreder. Sen ona itaat edersen %100 tutturursun her şeyi. Yani Allah katındaki meseleyi anlamış olursun diyebiliriz. İki, Allah'ın emridir. Neden onu tanımamız gerekiyor? Çünkü Allah'ın emridir. Allah Azze ve Celle birçok yerde ey iman edenler Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin diyor. Ve birçok ayette bunu söylüyor. Peki ya Rabbim biz nasıl itaat edeceğiz? Tanı diyor. Sen tanımadığın bir kimseye itaat edemezsin diyor. Tanıman lazım. Neden itaat etmemiz lazım? Çünkü tanımamız lazım. Neden tanımamız lazım? Çünkü itaat etmemiz lazım. İkisi de aynı şey. Dolayısıyla emir vücubiyeti gerektiriyor. O zaman bizim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı iyi tanımamız lazım. 3. Çünkü Nebimiz Aleyhisselatü Vesselam mükemmel bir insandır. Ne demek bu? Yani ahlakta, ibadette, kullukta mükemmeldir. Mükemmel tam demektir kardeşler. Bakın özellikle şunu söylüyorum. Mükemmel dediğim zaman ve yanına bir insan ibaresi koyduğum zaman bu cümlede hiçbir sıkıntı yoktur. O mükemmel bir insandır. Yani tamdır. Bütün ahlakı örnek alınacak bir insandır. Her ahlakı, her ahlakı, her yaptıkları örnek alınacak bir insandır. Dolayısıyla biz buna tam, mükemmel, kemale ermiş diyebiliyoruz. Bugün nice sapıklar kendi şeyhlerine kemale ermiş, kamil mürşit veya benzeri cümleler kullanıyor. Oysa bu cümle sadece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam için kullanılır diyeceğiz. Yani bu ümmette ondan daha mükemmeli yoktur diyeceğiz. Onun yanına biz hiç kimseyi koyamayacağız diyeceğiz. Herkesin sözü alınır atılır ancak onun sözü alınır atılmaz diyeceğiz. Bundan dolayı diyoruz mükemmeldir o.
4. Başarıya ulaşmıştır. Yani örnek bir hayatı vardır. Siyere baktığınız zaman, hadislere baktığınız zaman hani doldur boşalt yapabileceğiniz bir hayat öyküsü değildir. Nice insanlar var, adam başarı öyküsü yazıyor kitaplarda. Adam borsada çok para kazanmış, başarı öyküsünü yazıyor. Adam bir şirket kurmuş, başarı öyküsünü yazıyor. Adam yapay zeka gibi bir şey ortaya koymuş. Adam ne yapıyor? Başarı öyküsünü yazıyor. Tamam mı? İnsanlar da alıp o başarı öyküsünden ibret almak için okuyorlar. Oysa dünya ve ahiret bileti işte bu başarı öyküsünde vardır. Ve burada yanılma payı yoktur. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam 23 senelik nübüvvetinde bakın başından sonuna kadar Allah'ın emrini yerine getirmiş. Ta ki en son Allah Azze ve Celle demiş ki bugün size dininizi kemale erdirdim. Yani din tamamlandı. Görevini yaptı ve gitti. Ha bize düşen ne? Bize düşen başarıya ulaşmış örnek bir hayatı olduğu için onu taklit etmektir. Onu tanımaktır, bilmektir. 5. Onu tanımak ibadettir kardeşler. Tanımak ibadettir. Namaz, oruç, zekat, hac. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namazı benim kıldığım gibi kılın diyor. Haccı benim yaptığım gibi yapın diyor. Emrediyor. O zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak ibadettir. Onu tanımak ibadettir. Bakın dikkat edin. Bu cümleleri özel olarak seçiyorum. Onu tanımak ibadettir. Çünkü onu tanımak onun hayatıyla hayatlanmak demektir. Onu tanımak onun hayatıyla yaşamak demektir. Oysa bu bize bir emirdir. Keyfimize kalmış bir durum değildir. 6. Onu tanımak hem dünya hem de ahiret kurtuluşudur. Ne demek bu kardeşler? Hem dünya hem ahiret kurtuluşu. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdığın zaman onun yaptığı ibadetlerle hayatını yoğurduğun ve onun sünnetiyle yaşadığın zaman bu seni cennete götürüyor. Hem dünyada sana mutluluk veriyor. Çünkü bizim için örnek insan odur. Onun için dünya bileti, ahiret bileti diyorum. Hani insan bir buzdolabı yapsa, bir çamaşır makinesi yapsa ona bir kullanma talimatı veriyor değil mi? Yapan kişi. Allah Subhanahu ve Teala bütün insanlığı yaratmış Ve demiş ki işte kullanma talimatınız bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onu taklit edeceksiniz demiş. Ne demek bu? Sen onu taklit edersen dünyada mutlu olursun. Yani fakir de olsan mutlu olursun, zengin de olsan mutlu olursun, paran olsa da mutlu olursun, hasta olsan da mutlu olursun. Her şekilde sana dünyanın kurtuluş reçetesini veriyor. Peki ahiret? Ahiret reçetesi de bu seni cennete götürüyor. Onun için onu tanımak dünya ve ahiret için kurtuluştur kardeşler. Bizler bunun farkında değiliz ama doğrusu budur.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.